Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size en çok e, yani e, sorun yaşıyoruz. V P N atmıyor. E, P U B G Mobile için V P N programı kuracağız. E, Dikkatli izleyin. E, Her bir şeyi bileceksiniz. Yani P U B G'de bir sorun yaşamayacaksınız. Rahat internete koşabileceksiniz. E, İndi ise başlayaq programlara. E, Giriyoruz Play Market'e. E, Ben de biraz ha, şu an Almanya'dayım. Şu an programda Almanya'da gösteriyor, Kanada gösteriyor. Yani internet sıkıntısı yaşadığınız an nerede olursanız olun bu program size daima yardım edecek. İlk önce yazıyoruz e, Turbo V P N. Çok iyi program. V P N. E, Turbo V P N. Aa, bir, bir tane daha program var. O çok iyi. Yani e, tam size göre. E, ha. Bakın nasıl yazılmışsa öyle de bulacaksınız. Ee, başlayak şimdi bura, buraya giriyoruz. Ee, program biliyor musunuz? Ee, Play Market'ten bakın en iyisi. Yani sorun yaşamayacaksınız. Yaşamak bile zorunda olmayacaksınız. İsteseniz bile sorunsuz e, şu programı e, yüklüyorsunuz, e, açıyorsunuz. Şurada turbo falan var. E, şu programlar P U B G'de biraz sıkıntı yaşattırıyor. Yani çok iyi gelmiyor. E, şu program bende var. Şu an bunu açıyorum. E, şu an açtım. E, şu an görüyorsunuz e, sonucu e, bölgesinde Almanya gösteriyor. Başka bir ülke, e, başka bir ülke olmasın. Her bir şey iyi. Yani isterseniz bu program tam size göre. E, şu an e, Almanya'dayım. E, YouTube'a falan giriyorum. Yani internet sıkıntısı olduğunuz an, sıkıntı e, internet kesildiği an, yani bazı programlara kapattırı, kapatılan an V P N tam size göre. Tam ücretsiz, e, günlük bile değil, kalıcı. E, şu an görüyor musunuz? Bende her bir şey gösteriyor. Her bir şey yani rahat bir şekilde. Yani tam Almanya'dan bağlanmışsınız. E, benden bu kadar. E, yorumlarda e, iyi ve olduğunuz ve like ve abone olsanız sevinirim. Olmasanız da yani ne diyebilirim, öz isteğinize bağlı. E, sağ olun. Gelen videolarda yorumlarda yazın hansı videolar isterseniz ben size daim o videoları atayım.